Yalnız bir dakika ama. Doktorun kesin talimatı var.
Oğuz. Ahu doğdu. Beni anlıyorsun değil mi?
Leyla.
Ah, konuşuyorsun. Söylemem lazımdı. Senin yaptığını söylemem lazımdı. Artık dayanamıyordum. Babam ölüyordu Oğuz. Söyle onlara. Abimin yapmadığını söyle. Ben hatalarımın bedelini tek başıma ödeyeceğim. Kızıma bundan sonra kötü bir gün yaşatmamak için uğraşacağım. Sen de gerçeği söyle.
Leyla.
Hadi Leyla Hanım.
Bir dakika. Evet. Hadi.
Lütfen, zor durumda bırakıyorsunuz beni.
Her şey senin aleyhine zaten. Tabancada senin parmak izin bulundu. Tabancam bulundu. İtiraf et Oğuz. Gerçeği söyle, kurtar abimi.
Bir daha hırgür istemiyoruz. Duydun mu beni?
Duyduk. Aç mısın? Hücreye mi koydular seni? Hı hı.